Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. yüz gram margarin, bir tane yumurta, arkadaşlar bir tane meyveli sos kullandım. Bu Doktor Oetker'in hazır satılan meyveli soslarından toz olan bir tane kullandım. Güzelce karıştıralım. Bir su bardağı nişasta. Yavaş yavaş karıştıralım. Bu kurabiyemizde un kullanmıyoruz arkadaşlar. Yarım su bardağı daha azar azar nişasta ekliyoruz. Kontrollü bir şekilde eklersek daha güzel olur. Arkadaşlar bir buçuk su bardağı artı üç yemek kaşığı nişasta kullandım.
Hamurumuzdan ufak ufak parçalar kopararak şimdi gösteriyorum size. Pudra şekerine buluyoruz, tepsiye diziyoruz. Ama ben yuvarlakların hepsini yaptım. Ondan sonra tepsiye dizdim arkadaşlar. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde hepsini pudra şekerine buladım. Ortalama yüz yetmiş yüz seksen derece fırında pişirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel, böyle çıtır çıtır ağızda dağılan bir kurabiyemiz oldu. Üzeri pudra şekerinden sebep çıtırlı. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.